Merhabalar hanımlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, çok gösterişli ve çok çok seveceğinizi düşündüğüm bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben modelimizi haki yeşili düz renk yazmaya uygulayacağım. Uzun zamandır haki yeşilinde hiç model yapmamıştım. Kristal boncuklarla çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Yazmamın markası Ebru İpek. İpimin markası Leylak ve böyle kesme kristal boncuklarım var. Onları kullanacağım. Haki yeşiline çok yakışıyorlar. Sizler dilerseniz böyle ipe dizili kristal görünümlü kum boncuklardan da kullanabilirsiniz. Ben kesme boncuk kullanmak istedim. Dilerseniz modelimin hemen yapılışına geçeyim. Ondan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün gösterişli oyalardan anında sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız da çok sevinirim. Ben oyamızın ön hazırlığı olarak şöyle zemin zürafasını geçtim. Bir görüntü gelsin. Zemin zürafasını yaptım. Zürafanın üzerine de bir sıra sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var. Bakabilirsiniz. Filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Şimdi sizlerle beraber oyamıza geçeceğim. İpimi iğneme aldım ve şöyle ilk zürafadan başlayarak ipimi düğümlüyorum. Bu arada parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Elektrik bandını böyle parmağıma ters sarıyorum ve boncuklar yapışıyor. Yapışkanlı kısmı dış kısma geliyor. Boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. Sizler isterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa böyle parmağınıza ters sarın, boncuklar yapışır, işiniz daha kolay olmuş olur. İpimi ilk zürafaya düğümledim. Bu arada şu fazla iplerimi keseyim, kötü görüntü oluyor. İpimi ilk zürafaya düğümledim ve yanındaki zürafaya geçiyorum. Bu arada modelimiz gerçekten hem kolay hem de çok gösterişli. Haki yeşiline de inanılmaz yakışacağını düşünüyorum. Şimdi ben de sizlerle beraber göreceğim. Şimdi bir tane zürafa yaptım ve yaptığım zürafanın tepesine ipimi sabitliyorum. İpimi her zaman gererek kullanıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi zürafanın tepesine buradan yanındaki zürafaya iniyorum. Çok fazla mesafe bırakmadan şöyle ipimi aşağı indirdim.
Ve tekrar yukarı çıkıyorum. Bu arada isterseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Ben sıralı filiz yapmayı tercih ettim. Bu tamamen size kalmış bir şey. Tekrar yaptığım yuvanın tepesine ipimi sabitledim. Buradan bir tane boncuk alıyorum. Ve bu tarafa doğru bakın boncuğun bu tarafına ipimi sabitliyorum. Tam boy olarak sabitledim. Buradan geri gideceğim. Bakın boncuğun üzerinden şöyle ipimi geri alarak böyle bir tane yuva yapıyorum. Boncuktan daha küçük bir yuva olmasın. Boncuğu dışarı atmasın diye tam boy olarak yuva yaptım ve yaptığım yuvanın şöyle ortalarına doğru ipimi tekrar sabitliyorum. Tam ortaya değil de hafif yana doğru böyle sabitledim. Şimdi bu yaptığım yuvanın içerisine böyle şu boyda filiz yapıyorum. Bakın böyle. Elimle her zaman oyamı düzeltiyorum. Tekrar yanına bir tane daha aynı boyda yapıyorum. Ve bir tane daha yapıyorum. Toplamda 3 tane yapacağım. İsterseniz 4 tane de yapabilirsiniz. Şöyle 3 tane daha güzel duruyor. Ben 3 tane yapacağım. Buradan ipimi şu yandaki zürafaya indiriyorum. Şöyle bir N harfi görünümünde ipimi aşağı uzattım. Gergin olmasın ve çok fazla gevşek de olmasın. Evet, ipimi aşağı indirdim. Böyle bir N harfi görünümünde yuva yaptım. Şimdi bir tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar yaptığım zürafanın içerisine geri dönüyorum. Zürafayı çok yüksek yapmıyorum. Oyamız çok aşırı uzun olmasın. Tekrar aşağı indiriyorum ipimi. Şurada yaptığım yuvanın boyunda tekrar yuva yaptım. Çok yüksek olmasın. Tekrar tepeye ipimi sabitliyorum. Bu oyayı isterseniz namaz örtülerine ya da bebek yüz örtülerine de yapabilirsiniz. Anne modeli, kayınvalide modeli olarak da yapabilirsiniz. Boncuğu aldım. Tekrar ipimi bu tarafa sabitledim. Çünkü üzerine yuva yapacağım ve geri uzatacağım ipimi. Oyam ters yöne bakmasın diye boncuğun bu tarafına ipimi sabitledim ve geri ipimi uzattım. Tekrar üzerine yuva yaptım. Yuvamızın boyu çok fazla küçük olmasın ki boncuğumuzu dışa atmasın. Tam içerisine yerleşsin.
Tekrar yuvanın içerisine ipimi sabitledim ve tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Pırpır boyları şöyle birbirine değecek şekilde uzatacağım. Bir bakacağım boy ayarlamasına. Şöyle bir boy ayarlaması yapıyorum. Bakın buradan buraya bir atlayacağım. Arada çok fazla uzun mesafe kalmasın. Yine aynı boyda tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Buna filiz de diyebiliriz. 3 tane filizi yaptım. Buradan tekrar şöyle zürafaya iniyorum. Şöyle bir N harfi görünümünde ipimi aşağı uzattım. Gergin olmasın ve gevşek de olmasın. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Aynı işlemi devam ettireceğim. Zürafanın tepesine geliyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ve tekrar boncuk alıyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Dilerseniz oyayı tam da bu şekilde bile bitirebilirsiniz. Bakın böyle ilerleyin. Oya bu şekilde ilerleyecek. Çok da güzel bir oya olacak. İsterseniz de benim gibi şöyle üst kısmına da bir şeyler yapabilirsiniz. Şu motifi de sizlerle beraber bir yapayım. Tekrar boncuğun üzerine yuva yapıyorum. Tekrar yuvanın ortalarına doğru böyle ipimi uzatıyorum. Şimdi boncuksuz yapacaksanız zaten bu oyayı tam da bu şekilde bitirin, ilerletin. Çok da şık bir oya. Hem dört kenar yazmalara çok yakışır hem de dediğim gibi namaz örtülerine de yakışır. Ve bebek yüz örtülerine de çok yakışır. Böyle fikir olsun. Tekrar aynı boyda 3 tane filiz yerleştiriyorum. Şimdi 3 tane filizli yaptım. Tekrar aşağı ineceğim. Dediğim gibi isterseniz oyayı bu şekilde ilerletip devam ettirebilirsiniz. Tam bu şekilde bitirebilirsiniz. Ben şimdi bunu biraz ilerleteyim kamera arkasında. Videom çok fazla uzamasın. Aynı işlemleri tekrarlayacağım. Ben şimdi tekrarlayayım böyle işlemleri, ilerleteyim ve geleyim. Evet, ben oyamızı bu kadar ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Tam da bu şekilde bile oyayı bitirebilirsiniz. Üzerine herhangi bir şey de yapmayabilirsiniz. Ama ben biraz daha gösterişli olsun istiyorum ve üzerine bir sıra daha geçeceğim. İpimi ilk filize düğümlüyorum.
Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki filize geçiyorum. Hafif bombeli bırakıyorum. Böyle salaş dursun istiyorum. Bir tane de boncuk alıyorum tekrar. Ve yine hafif bombeli bırakıyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Bir tane boncuk alarak diğer filize geçiyorum. Yine mümkün olduğu kadar aynı hizada böyle hafif bombeli bırakıyorum. Şimdi ütülediğimiz zaman böyle aynı hizaya gelecektir. Şu anda belki biraz aşağıda duruyor olabilir. Böyle hafif bombeli bırakıyorum. Salaş dursun diye. Tekrar boncuk alıyorum. Yanındaki filize geçiyorum. Yine hafif bombeli bırakıyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Yanındaki filize geçiyorum. Gerçekten çok tatlı bir model oldu. Bunu aslında Maraş tülbentine yapmak istemiştim. Zaten oyamız çok zarif. Maraş tülbentinde Maraş ipi de çok fazla ince olduğu için oya gerçekten böyle incecik bir şey oldu. Yani normalde zaten çok yakıştı Maraş tülbentine ama ekranda çok cılız durdu. O yüzden bayağı bir ekrana yakışmadı diyebilirim. Yalnız canlı hali gerçekten çok güzel olmuştu. Maraş tülbentinde. Aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben bunun denemesini yaptım Maraş tülbentine ve ekrana çok yakışmadığı için aslında ben haki yeşiline geçişi yaptım. Sizler isterseniz bunu beyaz tülbentlere yapabilirsiniz. Bir anne modeli, kayınvalide modeli olarak yapabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı ve çok gösterişli bir oya oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle ilerletiyorum. Şimdi üst sıramı. Dilerseniz ben bunu kamera arkasında bitireyim. Daha sonra geleyim bitmiş halini hem size göstereyim hem de oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini de söyleyeyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle gerçekten çok şık, çok gösterişli bir oya oldu. Ben çok beğendim. Bu arada tasarım oldu. Daha önce böyle bir oyayı başka yerde görmüş olamazsınız. Şu alt kısmı böyle boncuksuz bir şekilde ben Instagram'da gördüm. Boncuklamak istedim ve üst kısmına da şöyle boncuk eklemek istedim ve alt sıraya da böyle sıralı filiz eklemek istedim. Böyle bir tasarım ortaya çıktı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Gerçekten güzel oldu. Haki yeşiline ayrı yakıştı. Dediğim gibi sizler Maraş tülbentine de yapabilirsiniz. İnanılmaz zarif bir oya olacak.
Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. İki kenar fiyatı 90 ya da 100 lira diyebilirim. Çok yan yana sık motifleri var. Güzel bir oya. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.